Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebeğimin üstüne hep çıkardım. Ve bebeğim artık banyoya hazır. Banyo yapacak. Çok tatlış banyo yapacak. Şimdi size hangi kıyafetleri giyeceğini falan hep göstereceğim. Ama ilk önce havlusunu alalım. Şöyle balıklı ah, ahtapotlu e, havlu. Koyalım. Ve hmm, çorap seçelim. Onunla yakışır çorap şu. Böyle bir çorap alacağım. Ve şöyle bir e, tulum gibi bir şey. Şöyle bir tulum giyecektim ama bir takım böyle e, size göstermiştim alışveriş videomda zaten. Ve böyle bir tulumcuk. Tuluma benzer işte. Burada öbür kıyafetleri var. Ve pudrasını alacağım arkadaşlar. Ve şapka alacağım. Başka bir şey yok zaten. Ee, bir tane havlusu, havlu gibi bir şey var ama onu almamıza gerek yok. Şimdi e, leğenimi hazırlayayım. Evet arkadaşlar, kıyafetleri hazır, havlusu da hazır. Şimdi bebeğimi alıyorum ve banyoya giriş yapıyoruz. Arkadaşlar bebeğim küçük olduğu için burada yıkamaya karar verdim. Çok tatlış bir bebek. Büyük ihtimalle şey falan. Ee, çok tatlı. Mavi gözlü bebeğim olduğu için çok mutluyum. Elisa şu an çok güzelce banyo oluyor. Bebek şampuanıyla yıkayacağız. Evet arkadaşlar, çok tatlı oldu. Ayaklarına bakar mısınız? O kadar tatlı bir bebek ki. Gerçekten ayağına. Şimdi nasıl yapacağım? Ayağı kaldırayım.
Şöyle yıkayalım. Burayı şimdi yıkayacağım. Zaten çok tatlı bir bebek olduğu için bana hiç zorluk çıkarmıyor. Onu birazcık şöyle yatıracağım. Bir dakika. Ve çok tatlı bir bebek oldu ve başını yıkayacağız. Başı birazcık pis. Bence arkasını da yıkayacağım ama ilk önce şu saçını. Şimdi arkaya çevirelim. Hızlıca şuralarını yıkayacağım. Bebek şampuanı gerek yok değil mi arkadaşlar? Çok tatlı bir bibiş. Ve bakar mısınız? Ups, ups, ay. Uslu bir çocuk olarak duruyor şu an. Evet arkadaşlar, şimdi annemden yardım isteyeceğim ki bana havlu getirsin bebişime. Gördüğünüz gibi yıkandığı güzel bir bebiş oldu. Şimdi onu dikkatlice koyacağız ve bence ben bunu vereceğim. <laughs> Arkadaşlar şu an odam, yani Elisa'nın odası buz gibi olduğu için ona üstü kalın giydireceğim. Çünkü şimdi Elisa'yı kuruyalım, kurulayalım. Hemen Elisa'yı kurulayıp gelmem gerek arkadaşlar. Bebeğimi pudralayacağım arkadaşlar. Ben yapamam. Ama ben deneyeceğim. Ben eline de yapacağım ama ilk önce bir şurayı biz çok güzel bembeyaz oldu bebişim. Arkadaşlar şuraları birazcık ayıp olabilir.
Şimdi e, arkadaşlar ben hemen şurasını yapıp geleyim. Evet, şimdi arkasına geçtik. Evet arkadaşlar, güzelce pudraladım ve çok tatlış oldu. Bezini de taktım arkadaşlar. Şimdi üstünü giydireceğim. Ee, başlayalım. Hadi. İnşallah yaparım. Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi pantolonunu giydireceğim. Evet arkadaşlar, işte benim bebişim. Şimdi onun karnı çok acıktığı için hemen ona yemek yapacağım. Sonrasında uykusu geldiği için onu uyutacağız. Mamasını verelim. Çok tatlış oldu bence. Arkadaşlar daha sonrasında onu uyutacağım çünkü mızmızlanmaya başladı. Duşunu da aldığı için mızmızlanıyor arkadaşlar. Duşta, duşta mızmızlanmıyorsun da şimdi mi mızmızlanacaksın? Hemen şunu alayım. İlk önce burada yatıracağım. Sonra artık. Ama ilk önce gazını çıkaracağız. Tamam. En sevdiği oyuncağını da getireyim. Getireyim. Yanında dursun. Ve hemen emzik, yoksa biraz sonra ağlayacak. Bakar mısınız, gözyaşları gelmeye başladı. Hemen gel bakalım. Ne oldu sanki emzini de verdik arkadaşlar. Uykusu geldiği için hemen onu uyutacağız. Arkadaşlar galiba uyudu. Oyuncağı alacağım yavaşça. Yatağını hazırlamamız gerek.
Evet. Evet, şimdi ben buraları temizleyeceğim arkadaşlar. Ve kendim de zaten dinlenmiş olacağım. İnşallah Elisa uyanmaz uyku. Yani uyanma vaktine kadar. Çünkü bir ağladı mı yapıyor yapacağını. Evet arkadaşlar, bir de bu videomuzda bu kadar da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.